Yeni bir türküden merhaba. Bu yıl benim yeşil bağım kurudu. Söz müzik Aşık Mahsuni Şerif. Güzel bir Aşık Mahsuni Şerif klasiği. Yani tesadüf desem daha yeridir. Severim Mahsuni türkülerini. Ee, ben e, şimdi beni takip edenleri her birinin derecesi ne olduğunu bilmediğim için bazen çok e, e, rahat, hafif eserleri kolay diyelim. Bazen orta derece, bazen de zor derece için e, arkadaşlar için de video paylaşmak istiyorum. Herkes kendini bulsun yani benim videolarımda. O yüzden öyle bir yol takip ediyorum. Tabii bu arada tarifleri takip ederseniz derece derece ilerleyeceksiniz mutlaka. Zor olanlar varsa atlayın. Biraz geriye dönün, tekrar oradan çalışarak gelin. Önümüzdeki günlerde zaten e, tezene örneklerini de vereceğim. Bir iki hafta hazırlanıp sonra hazırladıktan sonra istekleriniz de varsa sizlere yardımcı olacağım. Çözümlemeye gelelim. Sol anahtarımız si bemol iki, altı dörtlük. Neydi? Üstteki altı taneye işaret ediyor. altı tane dörtlük birim var demek istiyor. Şu her ölçü arasında. Birinci dörtlüğümüz, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı ölçü kapandı. Keza burası da aynı. Burada röprizimiz var. Dikkat etmemiz lazım. Karşıtı mutlak vardır. Bakın şurada var. Demek oluyor ki buradan gelip buraya tekrar buraya dönüyoruz. Eğer bur- burada olmasaydı başa dönüyorduk. Çünkü kapatıyor önünü. Ve burası da altı dörtlük devam ediyor. altı dörtlük devam ediyor. Bakın neden onu anlattım? Çünkü alta geldiğimizde dört dörtlük işareti var. C neydi? Dünya müzik literatüründe C gördüğümüz zaman bunun dört dörtlük olduğunu, şu ölçüler içerisinde dört tane dörtlük olduğunu biliyoruz. Şimdi bazı türkülerde vardır öyle. Bizde daha çok aşıklarımız söze müzik yazdıkları için e, denk çok gelir. Yani birçok aşığımızda buna biz rastlarız. Şimdi müzik iki türlü yapılır. Bir söze müzik yaparsınız, bir de müziğe söz yaparsınız. E, müziğe söz yazılır. Yani ama aşıklarımızın geleneksel e, iç duygularından e, duygusal e, müzik yaptıkları için çoğu zaman hatta yüzde doksan e, söze müzik yaptıkları için sözsel olarak buna denk gelmiş.
Evet, şimdi ne yapacağız? Bonasını e, yapalım. Şöyle, altı, ha, şu vuruşları da anlatayım. Bakın birinci değerimiz S. Burada sekizli birim. Bir tane burun var. Ben burun diyorum, tavşan burnu. Çocuklar çok daha iyi anlıyorlar. Bir burun olursa neydi? Bir sekizlikte bir kuyruk olduğuna göre bir burun, bir sekizlik S. İki tane olursa on altılık, üç tane olursa otuz ikilik, dört çizgi, dört burun olursa altmış dörtlük. Yani zaman birimi gitgide düşüyor. Ee, o yüzden S, şunlar neydi? Vurulmayan e, ok işaretleri, yani boş geçin. S geçiyoruz. Burada akabinde hemen do, re, mi, mi. Sekizli bir de nokta vardı. Nokta neydi? Önüne konduğu notayı yarım ses uzatıyordu. Bir sekizin içerisinde iki tane on altılık olduğuna göre demek oluyor ki sekizinin yarısı bir on altılık. O yüzden ne oluyor? Her sekizliğin ardı bir kere boştu. Bir de buradan çizgiden aldığı için iki tane boş geçiyor burada. Burada sekizlik ortada. Bakın e, mi, mi, boş, mi. Yani unutmayın, on altılık, sekizlik ve dörtlük birimlerle yazılan türkülerde sekizlilerin ardı bir boş, dörtlüklerin ardı üç boş geçer. On altılıklar bir aşağı bir yukarı vurur. Bakın burada bir aşağı bir yukarı. Yani altı tane dörtlüğümüz var. Kendi içlerinde üçe, dörde, ikiye bölünmüş şekildedir. Burası da keza aynı. Şurada reprizimiz var. Arayı söyledik. Burada da böyle geldik. Şurada bir vuruşa geleyim. Şurada deyim bağı koydum. Ee, bunu çarparak alacağız. Pratik videoda tarif edeceğim. Çünkü burada tezene kullanmak çok zor. Hatta bunu şunu da söyleyeyim. Bonalarken, solfejlerken şu sesleri çok zor, yani telaffuz etmek zor oluyor bazen. O yüzden pedal sesi do'yu kullanıyoruz. Yani burada pedal ses do, bu çarpmadır. Burada da si'dir. Buraya gelindiğinde sekizli nokta ve aşağı yukarı bu şekilde. Evet, sanırım e, bu notasyon çözümlemesi bitti. Şimdi e, bir bona yapalım. Bona biliyorsunuz notaları konuşur gibi telaffuz etmek, süreleri ve isimleriyle. Tekrar ediyorum, bona notaları süreleri ve isimleriyle okumaya bona denilir. Peki süreleri ve sesler e, okumaya ne diyorduk? Solfej. Önce bona.
Bona da yani hızlı, yavaş, o tamamen sizin kendi rahatlığınıza göre okuyabileceğiniz derecede okuyun. Yani şu da olabilir. Do, re, mi, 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 re, mi, re, mi, fa, re, mi, re, do. Şimdi burada öyle de do, re, mi, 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 mi böyle de yapabilirsiniz. Yani o tamamen sizin kendinize, özgüveninize bağlı bir şey. İstediğiniz gibi nasıl kolayınıza geliyor öyle yapın. Ben doğal, normal okuyacağım. Es, do, re, mi, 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 re, mi, re, mi, fa, re, mi, re, re, es, mi, fa, mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, re, do, re, do, re, mi, do, re, do, do, es, do, re, mi, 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 do, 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 si, do, si, do, re, si, do, si, si, es, si, do, re, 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 si, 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 la, si, la, si, do, la, si, la, la, es, do, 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 si, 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 la, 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 la. Şurada sürçülisan eyledik. Kusuruma bakmayın. Evet. Bunu anladık. Şimdi e, bir la sesi alayım. La üzerinden e, solfejleyelim ki daha sağlıklı olsun. La, si, do. Evet. Es, do, re, mi, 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 re, mi, re, mi, fa, re, mi, re, re, es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, re, do, re, do, re, mi, do, re, do, do, es, do, re, mi, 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 do, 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 si, do, si, do, re, si, do, si, si, es, si, do, re, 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 si, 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 la, si, la, si, do, la, si, la, la, do, do, si, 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 la, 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 es, do, re, mi, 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 do, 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 si, do, si, do, re, si, do, si, si, es, si, do, re, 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 si, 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 la, si, la, si, do, la, si, la, la, do, do, si, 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 la, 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 la. Evet. Türkümüzle alakalı çözümleme bona bu şekilde. Ee, burayı Görmüşsünüzdür. Bir iki video önce dedim ki hani düşündüm, e, nota isimlerini bilmeyen arkadaşlara yardımcı olma açısından böyle boşluklar oluştuğu zaman böyle kısa kısa gözünüz alışsın, aşina olsun diye. Mesela şunu bilmezseniz hemen kaçıncı çizgi? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. R biliyorsunuz. Böyle bakarak. Şunlar çizgi üzeri notalar. Ee, mi, sol, si, re, fa. Yani çizgilerin üstüne denk gelenler. Bunlar da aralıklar. Fa, la, do, mi. Dört aralığımız var. Beş tane de çizgimiz var. Ee, yani şöyle de düşünün. Beş tane parmağınız var. Şurasını do düşünün. Re, birinci parmak mi, aralık fa, ikinci parmak sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Böyle de pratik yolda. Ben eskiden İstanbul'da e, derse gittiğim zaman e, otobüsün içerisinden kapalı çarşıda çalışıyordum. Oradan Çağlayan'a e, gitmem gerekirdi. Otobüste gidene kadar ilk başladığımız derslerde hep böyle e, kendimizi yetiştirdik. Yani boş zamanlarınızda onu da rahatlıkla yapabilirsiniz. Sanırım anlaşıldı. Pratik videoda görüşmek üzere.